Edebiyat Ö A B T'de büyük kapışma. Ö S Y M çıkmış sorularıyla C B A özgün soruları kapışıyor. iki bin on üçten bugüne on bir yılda Edebiyat Ö A B T'de çıkmış tüm soruları detaylı analiz ederek, öğrenerek çözüyoruz. Ve üstüne C B A Akademi'nin duayen hocalarının büyük tecrübeleriyle yazdıkları özgün C B A Akademi sorularını çözerek Ö S Y M'ye karşı gardımızı alıyoruz. Büyük Kapışma Ö A B T soru kampında tüm çıkmış Ö A B T soruları konulara ayrılarak detaylı analizle çözülecek ve üstüne o konunun C B A yazarlarınca hazırlanan özgün soruları çözülerek Ö A B T yolculuğunda başarımız katlanacak. altı yüz yetmiş beş çıkmış sorunun ve üç yüz özgün sorunun çözüleceği bu muhteşem kamp on altı Mayıs'ta başlıyor. Büyük Kapışma Soru Kampı, Coğrafya Ö A B T, Okul Öncesi Ö A B T, Beden Eğitimi Ö A B T, Sosyal Bilgiler Ö A B T, Edebiyat Ö A B T, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ö A B T branşlarında yapılacaktır. Atanma yolculuğunuza büyük katkı sağlayacak bu kampı kaçırmayın. Hemen şimdi c b a akademi nokta com'u ziyaret edin, atanma yolculuğunuza başlayın.